Çok sevgili partilerimiz, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün, bugün burada gerçekten bir aile olduğumuzu, her ne kadar ara sıra yol ayrımlarına düşsek de, memleket için doğru yaptığımızı bildiğimiz işlerin peşine düşsek de, yine mevzu bahis memleket olduğu zaman nasıl bir araya geldiğimizi, nasıl aynı yolda kesiştiğimizi en güzel örneğini yaşıyoruz. Bizlerin abisi, ilimizin milletvekili, Cumhurbaşkanı adayımız, geçmiş dönem, benim de kıymetli büyüğüm, Sayın Muharrem İnce, Sayın İl Başkanım Özcan Özel, Sayın İl Başkanım Ertan Şener, hep birlikte ve sevgili partilerle beraber tekrar yuvaya döndükten sonra partimize Yalova İl Başkanı ilk ziyaretlerini gerçekleştiriyorlar. Biz tabii ki onun kendisinin televizyondaki gençlik kolu hikayeleriyle büyüdük. Kendimiz de ona örnek olarak gençlik kolundan itibaren partimize görev almaya başladık. Bugün il başkanı sıfatıyla onu karşılamak bana nasip oldu. Kendisine tekrar lafı daha fazla uzatmadan hoş geldin diyorum. Kendisi işte
Ben de, ben de o zaman divanda bu ilk sırada oturan hanımefendiye bunu takdim edeyim. Çok teşekkür ederim. Evet, e, sayın milletvekillerimiz, sayın il başkanım, ilçe başkanımız, değerli arkadaşlarım. E, ben burayı özlemişim, ne yalan söyleyeyim. bin dokuz yüz yetmiş dokuz ara seçimlerinde zifti erittik, boya bulamadık. Zifti erittik. Samanlıkların duvarlarına gece C H P Karaoğlan Ecevit yazdık. İki sene öncesine kadar, iki üç sene öncesine kadar o samanlık duruyordu. Babamın evine giderken sürekli oradan geçiyordum. Samanlık yıkıldı. Benim yazı da gitti. Yoksa ispatlardım yani. kırk iki yıl bir mücadele verdik. Sonra bir ayrılığa düştük. Ayrılığı anlamadık, ayrılığa düşmeden diyor ya şair. Ayrıldık. Evden gittim ama başka eve gitmedim. Kendime ev açtım. Başkasının evine gitmedim.
Evet.
Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in de telkinleriyle, davetiyle yeniden gittim. Cumhuriyet Halk Partisi'ne Çankaya'dan üye oldum.
Ben burada bir abiniz olarak, beş dönem burada milletvekili seçilmiş bir kardeşiniz olarak, Cumhuriyet tarihinin en kalabalık mitinglerini yapmış birisi olarak ki benim rekorum hala geçilmedi. İstanbul mitingi, İzmir mitingi hala kimse geçemedi onu. Ben kolay kolay da geçileceğini sanmıyorum. O o gün için öyleydi. O gün için gerekliydi. Ben burada bir abi olarak sizlerle çalışmaya hazırım. İşinize karışmam. Akıl sorarsanız fikrimi söylerim. Üye de değilim buradan, Çankaya'dan üyeyim. Oy da, oy hakkım dahi yok. Ama yanlışlar, hatalar görürsem uyarırım, söylerim. Davet ederseniz gelirim. Mikrofon uzatırsanız konuşurum. Ben on altı yıl milletvekilliğini yaptım bu şehirde. Benden sonra Özcan Bey seçildi. Şimdi Tahsin Bey seçildi. Başka arkadaşlarımız seçilecek. Onlara yardımcı olacağız. Burada emek vereceğiz hep birlikte. Bir tane hedef koyalım şimdiden. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu partinin gençlik kollarında bulunmuş, duvarlara yazısını yazmış, ilçe yönetiminde bulunmuş, il başkanlığını yapmış, milletvekilliğini yapmış, grup başkan vekilliğini yapmış, Cumhurbaşkanı adayı olmuş birisi olarak hedefimizi söyleyeyim. Bir tane hedef olacak, başka hedef olmaz. üç sıfır milletvekili. Hedefi bunu koyacaksın. Böyle olur. Size bunu inanarak söylüyorum. Olmayacak bir iş değil. Neden olmayacak bir iş değil onu söyleyeyim size. iki bin iki yılına sizi geri döndüreyim. Yaşar Okuyan M H P'den aday olmuş, bakanlık yapmış. AK Parti birinci parti olacağı belli, ortada. C H P'nin de tek adayı var. Benim. Ben il başkanı iken aday olmak istemedim. Rahmetli Selçuk Ergin'e aday yaptık. O dedim yarışsın Yaşar Okuyan'la. Ben de belediye başkanı olurum dedim. Şu kanser oldu Selçuk Bey. Adaylıktan çekildi. Ben tek aday olarak seçime gittim. Tek aday. Cumhuriyet tarihinde bunun başka bir örneği yok yani. Tek adaydım ben. Kazanmak için altı yüz elli oyla kazandım. altı yüz elli oy, üç yüz yetmiş beş oy az olsaydı kazanamıyorduk. Şimdi milletvekili sayısı üç. Şartlar değişti. yirmi üç yıllık bir iktidar var. Yıpranmış bir iktidar var. Eriği avuçla alıyorsun. Kirazın kilosu sekiz yüz lira. Zeytinyağını bardakla alıyorsun. Memleket yanmış, batıyor.
Hayal görmüyorum. Hayal görmüyorum. Ben değilim o üçünden birisi. Ama üç milletvekili çıkarabiliriz burada. Buna inanıyorum ben. C H P'den iki bin ikide ben seçilirim buradan dediğimde bana gülüyorlardı. Nasıl seçileceksin diyorlardı ya. Bakan var bir tarafta, AK Parti var. Seçilirim dedim. Şimdi üç milletvekilliği var. yirmi üç yıllık bir iktidar var. İnsanlar ekmek alamıyor. Emekliler geçinemiyor. Böyle bir ortamda hedefi çok büyük tutmamız lazım. Üç istemeyen ikiyi alamaz zaten. Ben bunu başaracağımıza inanıyorum. Deneyimli bir abiniz olarak sizin yanınızdayım. Ne zaman bana partinin il başkanı, ilçe başkanı, belediye başkanı ne zaman bana alo derse gelirim. Hiç bunda sıkıntı yok. Hepinize çok teşekkür ederim katıldığınız için. Hepiniz sağ olun, var olun. Ayrı düştük, tekrar kucaklaştık. Ama çok klasik olacak ama söyleyeyim. Yeni gelmedim, geri geldim. Hepinize çok teşekkür ederim. Salon çok sıcak. Ben buradayım. Zaten programlarınız da var galiba. Programlarınıza devam edin. Tekrar uğrarım. Evet.
Patron yalnız göbekli gelmişsiniz.
Evet. Nereden biliyorsun? Hadi başarılar. Görüşürüz.
Başkanım e, gitmeden önce.